Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok heyecanlıyım. Arkadaşlar dün saat 10'da yatmadan önce Byron çıkardım. Arkadaşlar şuradaki büyük kutular yani. Şurada biriktirilen. Ondan arkadaşlar Byron çıktı. Hem de 46 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size çok önemli bir duyurum var. Bu kulübe mutlaka gelin arkadaşlar. Beni arkadaş ekleyin. Şuradan ekran görüntüsü filan alıp beni arkadaş ekleyin. Oradan da bizim kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü 1 milyon olduk, tekrar düştük. Yani yine de siz gelin işte. Gelin ya. Gelin tekrar 1 milyon olun. 96 bin olduk, ondan da düştük. İşte 5000 kupa lazım. Gelin olsun. 5000 değil de işte kaç bin seçtim. Neyse arkadaşlar, ben Knockout da geldi bu arada. Knockout'la beraber çıktı. Girelim bakalım. Hem Knockout oynayacağız. Yeni oyun modunu deneyeceğiz. Hem de yeni karakterimi deneyeceğiz arkadaşlar. Ama cidden çok istiyorum arkadaşlar Byron'un çıkmasını. Yani Squeak gelmeden önce en iyi karakter, en iyi gizemli Byron'dı. Ama Squeak artık onun yerini alır yani. Çünkü bayağı güzel bir karakter Squeak. Hadi. Hayır. Öleceğim lan. Bana da can basın. Daha bir de ben bunu yükselteceğim. Şu anda birinci seviye. Knockout bu arada arkadaşlar oyundaki en iyi oyun modu şu anda Knockout. Bunu da söyleyeyim. Hani savaş topuna falan 1000 basar bu mod. Siz de bence bunda oynayın. Hem daha hızlı daha pratik kupa kasabilirsiniz bundan. Abi işte Byron'un kötü yanı bu. Adamlar önünde durunca sıkamıyorsun. Aldım bu arada onu. Hadi be, keşke beni çekseydi. Ben alırdım onu çok rahat. Arkadaşlar işte yani bu videoda o kadar çok oynayacağız ki Byron'u acayip yüksek bir kupaya getirebiliriz. 2 dakikada maç bitti. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de PES videomuza 5 like gelmiş arkadaşlar. Yarın da atabilirsem inşallah atayım. Şey videosu gelecek arkadaşlar. PES 2018 Dünya Kupası kariyeri videosu gelecek arkadaşlar. Hem Dünya Kupası da başlamışken biz de 2018'de yapalım bari Dünya Kupası'nı. Yani 2020 olmayınca biz de bununla yetineceğiz. Bu kaçtım. Aa nasıl? Abi ben oraya sıktım. Hile. Van geliyor arkadaşlar. Van çık çık van van. Stu var orada, Stu. Stu çok iyi pusuyor ya.
Stu'nda bir yetenek var yani. <laughs> Üstün pusucular bunu gruplarına almalı. Abi nasıl kaçtı öbür turda ya? Aha. İşte bu sefer yakalandı dostum. Ya oğlum değdirsen bir tane ölecek. Çok tehlikeli ya. Al işte. Arkadaşlar ucuna geliyor. Eşitliği bozma hasarında da üstün değiliz. Bekle canın dolsun bir. Adam iyi pusuyor. Güzel hadi. Bak sen de çok kötü ulti kullandı ya. Arkadaşlar çok iyi pusuyor şu ya. Gıcık oldum. Neyse arkadaşlar bir maç daha atalım. Dediğim gibi arkadaşlar salıyla pazartesiyle çarşamba arasında arkadaşlar, yani Ramazan bayramında biraz zor olacak ama tek günde iki video atmayı deneyeceğim. Bilmem yapabilir miyim ama biraz zor olacak çünkü ben de oruç tutuyorum. <laughs> Bu arada Frank ortalığı yıktı. En güzel yanı ise nerede kaldıysanız oradan devam ediyor oyun bir tur bitince. Çok güzel bir yanıymış o. Ama kaldırılacak büyük ihtimalle. Çünkü herkes benim gibi şikayet iyi demiyordur bence. Ama abi baksana yani ultim multin kalıyor. Öldü o da. Abi çok güzel karakter Byron arkadaşlar ya. Kıskanma ne olur, kutu aç senin de olur. Arkadaşlar şöyle göstereyim hesabımı. 47 karakterde 35 karakterim var. Aynen. Çok güzel olmuş ya Roza'nın şeyi. Arkadaşlar bir de ben bunları 501 üstü yapmam lazım. Reddet ya. Ondan sonra açıklarım ben onu. Ya kardeşim rahat bırakın beni. Tekrar göstereyim kulübümüzü, ondan sonra biraz daha oynayalım Byron'la. Arkadaşlar gelin ben şundan bir intikam alayım. Bu bana Byron çıkartınca şöyle yapmıştı arkadaşlar bak. Böyle böyle yaptı. Ondan sonra gitmem gerekiyor eğlenceler yaptı. Ben de bunu ona yapıyorum işte. Ağlasın, çatlasın, zırlasın. Bize böyle bir delikanlı. Bize yapılanın aynısını ona yaparız. Bu arada bu maçı verdik arkadaşlar. Çünkü yani karşı hiçbir şey yapamıyorum. Çok iyi. O uçtu. Hadi değer mi? Oo. Oo.
Boom. Ölme. Ölme Byron. Şimdi üstüme çuvallanacak bunlar kesin ya. <laughs> Hayır, ultimi boşa attım. Ultiyi boşa attım ya. Adamların kombu güzel. Hadi. Boom. Oğlum. Cidden çok acayip ballıyım ya. O kadar ballıyım ki şansa bala hayattayım şu anda. Ha, Stu yine ölmemiş ya. Abicim bak, çekil önümden, çekil. Tamam can basayım ama ha lol senin hiç de komik değil. Yani hiç de lol değil. Biz Brawl Stars'ta değil mi? Alın. Hop. Dondurun. Allahu Ekber. Hadi beyler. Alırız. Alamayız. Eşitliği bozma hasarında net biz öndeyiz. Ha, her türlü biz öndeymiş. Tamam, girecek oradan çıkacak yani. Sadece alamayacağız adamı. Bak aga, öleceksin sen, öleceksin. Öleceksin, ölme. Heh. Evet arkadaşlar, bir maç, aha, bir tur kazandık daha. Arkadaşlar rafı çektik mi adamların fişini. Hop. Hadi bakalım. Hop. Güzel, helalsin. Ah, ölme. <laughs> Adam ultiyi çok kötü attı. Ve ben onu alırım. Al işte Raf'ın en güzel Raf'ın diyorum. Byron'un en güzel yanı. Öldü mü o? Yok. Ben buna baskı yapsam mı? Alır mıyım? Şu ultiyle beraber saldırırsam tamamdır. Yani arkadaşlar burada kaçmak çok da kolay değil yani bu haritada. Bu arada arkadaşlar yorumlar açık olursa knockout'la ilgili fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl, güzel mi, oyundaki en güzel mod sırasıyla yazın. Arkadaşlar 94.000'e düştük. Acil gelin ya. 3000 kupa üstü olanlar acilen bu kulübe gelsin arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Yol YGQ 909. Bekle bakayım. O mu? 0 mı? Bir de 0 yazalım. Arkadaşlar siz ikisini de deneyin. Evet arkadaşlar bakalım. 9 dakika olmuş videomuz. Hadi bir maç daha atalım. 10 dakikayı tamamlayalım videoyu.
Bir de bir like atarsanız çok mutlu olurum. Like atın, bir de abone olun. Lütfen. Ramazan'da bakın, Ramazan'ın pazartesiden çarşambaya kadar 2 video atacağım diyorum. Çok like de istemiyorum. Şöyle bir 5 like gelirse. Uçtu uçtu uçtu. <laughs> Hayır. Al. Biri öldü. Evet. Bir yargı times. Yargı modu açık. Hop. Bala o da öldü. Tek şurada Stu kaldı. Ha, bu da AFK. Hop, onu da ben aldım. Üçünü de ben kestim. Üf. Ne proyum ama. Evet, birisi çaktırmayın. Tamam, siz burada hiçbir şey. Ölür mü? Ölmedi. Şimdi hayır. Stu beni yakalamamalıydı. Hadi bakalım, senden bir yargı times bekliyoruz. Hadi Rox. Rox hadi. Hadi Rox. Hadi. Arkadaşlar Stu'yu almamız gerekiyor. Stu'yla Colette. Onlar zaten çok iyisin Colette. Tamamdır, güzel. Colette hayatta, Stu yok. Ama işte bizim Stu da yok. Evet, Colette'e mi basacağız? Tamam. Bekle, ben de geliyorum. Uf, çok iyisin Colette. Bu maçı... Oy. Bakın arkadaşlar, iki el aldık. Birisinde ben taşıdım, birisinde Colette taşıdı. Stu hiçbir iş yapmadı. Bakayım şöyle arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Bu arada 9. Oo, kaç kupa lan bu? 15.090 hepsini aldım. Evet arkadaşlar, şöyle Bozkurt TR yazmayı bilenler direkt gelsin. Yazmayı bilmeyenler önce beni arkadaş eklesinler. Siz istek atın bana, ben bütün istekleri kabul edeceğim. Yalnız isminiz Türkçe ise. Evet arkadaşlar, ondan sonra benim üstüme tıklayıp da bu kulübe gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.